Destekte bulunmak istemez. Çok az zamanı kaldı.
S M A bir tip hastası, omurilik kas hastası bir bebeğimiz Zeynep Sare on beş aylık. Bunun e, kampanyası. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Evet gençler, bir su olarak bir bebeğe nefes olmak ister misiniz? Seni aradım, açmadı. Muhsin'i aradım, açtı. Ya gönüllü, gönül, gönüllüleri, gönüllüleri emekleriyle olan bir şey. Hiç almadan.
Aha, hocam, hocam, hocam.
Neler oldu? Biz burada su satarak, kıyafet satarak, alışveriş yaparak biz orada para biriktirdik. Yardım ettiler bize. Ondan sonra onu akşam saat sekiz dokuz arası orada bir müşteri geldi. Müşteri gelince o kumpa, kutuyu oradan aldılar. Bir baktık kutu gitti. Ondan sonra artık dünyamız yıkıldı. Ama o bebek, Zeynep bebek, torunum o parayı bekliyor. Nefes alması için. Lütfen onu get- geri getirsinler, pişman olsunlar, geri getirsinler bize.
Şikayetçi oldunuz mu?
Şikayetçi olduk ama çıkartamadık. Dün, dün akşam dokuzdan beri çıkmadı, gelmedi. Getirsinler, hiçbir şikayetçi olmayacağız. Getirsinler, versinler bize. Teşekkür ederiz onlara getirdiği için.